Buyurun sıcak sıcak.
Heh.
Ne geliyor siz bize de anlatın.
Az koy pembe. Az koy.
Tamam ağam, tamam.
Ne o Meryem? Hamaratlığın tuttu bakıyorum. Zorun kaynanana mıydı kızım?
Ne yapıyor kaynanasına?
Ya az yiyin de hizmetçi tutun demiş ya.
Oo!
<laughs>
Ya öyle demedim Recep abi.
İşte hemen hemen.
Nedir? Kim o?
Ömer arıyor, ev yazı.
He.
Ya bu fıkranın başka bir versiyonu daha var baba.
Anlat bakayım.
Alo.
Ezom. Ancak aradım. Herkes uyudu. Nasılsın?
Eyik eyik.
Hep aynı şeyi anlat.
Yemek yeyik işte.
Bu saatte hala yemek mi olurmuş?
Vallahi ikram bitmiyor. Çatladık gülmekten. Ay gürültüden duyulmuyor ya.
Çok eğleniyorsunuz herhalde. Seslere bakılırsa.
Vallahi gül gül karnım ağrıdı. Alem burası.
Bak bak. Biz bir kere bile yüzünü göremedik. İyi, keyfinin iyi olmasına sevindim. Ben de çıktım birden geldim. Arkamdan üzülmüşsündür dedim ama maşallah. Allah ağzınızın tadını bozmasın.
Ömer. İki satır güldük diye zehir etme. İnsan kimi masaya oturduk. Acık derdimizi efkarımızı dağıttık. E sen demedin mi hem git biraz iyi gelir diye?
Sen de dünden hazırmışsın. Canım pek gezmek isteymiş.
Canın kavga istiyor ama keyfimi kaçıramayacaksın Ömer.
Kaçıramam tabii. Ben kim olayım da senin keyfini kaçırayım? Sen canın nasıl isterse öyle davranayım. Bir sormak etmek yok. Ben gideyim değilsin, gidiysin. Bir bekleyeyim, bir izin alayım yok. Aramasak, dönsek gelsek Ezo Hanım yok. Gitmiş. Nerede? Ara ki bulasın.
Bak. Bak ben bu telefonun gidip bahçedeki kuyuya atayım şimdi.
Sonra ararım ben seni.
Ne oldu? Karına mı yakalandın?
Ne oldu? Neye kalktın sen Fatma? Hadi gel yatak.
Ebe anası gille kavga etmiş. Dükkanda yatıp kalkıyor bilirsin. Ben de aldım köye götürdüm. Acık Zeynep'lerde kalsın, kafayı toplasın diye. Ortada kaldı. Bırakmak olur mu?
Buraya buyursun. Ev büyük.
Kabul etseydi getirecektim. Seni üzmek istemiyor. Evine karına dön. Ben başımın çaresine bakarım diye.
Ya içeri girsenize. Bir saattir ne oluyor? Aa, aşk olsun Ezo Hanım. Yakışıyor mu sana? Sen ki o kadar ahaliye şu kız başına kafa tutmuşsun. Tenalarda beynine oyuncak silah tutup şu Yusuf'u dize getirmişsin. İki latifeyle nasıl ağlatıyor bu kitapsız Ömer seni ya?
Hiç.
Yok ondan değil ha. Ben aptal kimi ne diye üzüleyim, kahredeyim de kendime kızayım bunun bir kötü sözüyle.
Sen sevdalı bir insanla dalaşmamak lazım geldiğini anlamadın mı daha? Niye kendini hırpalıyorsun be?
Bağ hayatı zehir edenin sevdası batsın.
Hele hele, yalana bak. Bak, sana iki satır bir şey diyeyim, al cebine koy. Lazım oldukça çıkart kendine söyle bu lafı. Kol aç gelene doğru, gül at gülene doğru. Kes bağrım kanım aksın, kadir bilene doğru.
Doğru vallahi.
Heh.
Bundan sonra kendimi boş işler için üzmeyeceğim. Ha? Bu dünya yalan. Bir parmakçık seviniysin sapıyla çıkarıyorlar. Bir oh diyesiye kalmıyor, taburla üstüne geliyorlar. Kuyruğunu omuzlayacaksın, işine bakacaksın bu hayatta. Ne iyisi ne kötüsü uzak dursun. Al bu telefonu da sen görünce kendisine verirsin. Ararsa da o vakte kadar yok de konuşmuyor senden de.
Kız şimdi açarım. Bana sen de tatlı tatlı konuşacağı falan tutar. İstemem sen de kalsın.
Alemsin vallahi.
Aman ağam ya.
Haydi içeri girin. De haydi. Al bak taze taze. Sıcak vallahi ha. Bizim buranın halis tereyağıyla yapılmıştır. Böylesini yememişsindir.